Üç Yunanlı K E O tarafından sevk ve idare edildiğini görüyoruz. Bir tanesi Suriye konusunda uzmandır. Bir tanesi DAEŞ konusunda uzmandır. Diğerisi de Türkiye ile ilgili olarak uzmandır. İki ülke belki bir örtülü anlaşma yapacaktı. Belki bir servis suçüstü yapılacak. Şimdi bu hatanın neden yapıldığına dair bir iç soruşturma başlatılmıştır muhtemelen.
Hocam, yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki günü Türkiye'de bir operasyon gerçekleşti. Bu operasyon Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından yürütüldü ve bir Yunan casus Türkiye'de faaliyet üstündeyken bir şekilde tutuklandı ve onun üstünden birçok farklı açıklama, birçok farklı analiz medyada konuşulmaya başlandı. Ben sizden bu konunun detaylarını öğrenmek istiyorum.
Yunanistan vatandaşı Muhammed Amar Ampara operasyonla yakalandı.
Milli İstihbarat Teşkilatı kendisini iş adamı olarak gösteren bir Yunan ajanını yakaladıklarını duyurdu.
Yunanistan adına casusluk yaptığını tespit ettiği Muhammed Amar Ampara isimli Yunan vatandaşını kıskıvrak yakaladı.
Bu vakayı analiz etmeden önce belki bu Yunan casusunun profilini bir anlamamız lazım. Bu bin dokuz yüz seksen altı yılından beri Yunanistan'da yaşayan bir Suriye kökenli vatandaş. Yunan pasaportuna da sahip, ticaretle uğraşıyor. Eşi Rakka bölgesinde Suriye'de, orada çocukları var. Ticari faaliyetleri kapsamında Türkiye ve Suriye arasında sürekli olarak gidip geliyor. Bu, bunu, bu şahsın Türkiye'de ve Suriye'deki faaliyetlerini legalize eden bir şey. Hani olağan gösteren bir durum. Buna istihbarat tekniğinde bu tür casuslara legal yolcu faaliyeti denir. Yani yasal bir dayanak kapsamında Türkiye'ye ve Suriye'ye gidip gelebiliyor.
Legal yolcuyu bir daha açar mısınız hocam?
Evet, legal yolcu yasal bir dayanakla, yani kanuna uygun bir şekilde iki ülke arasında seyahat etmesi olağan olan şahıslara denilen bir faaliyet. Bu şahıslar istihbari faaliyetlerde kullanılırsa bunlara legal yolcu faaliyeti ya da legal yolcu ele, haber elemanı denilebilir. Şimdi bu Yunanistan'da Türkiye arasında ve Suriye arasında seyahat etmesi bu çerçevede değerlendirilebilir. Şimdi bu şahıs orada ne, hangi haber, hangi konularda istihbari faaliyetler yürütüyor? Şimdi eşi orada Rakka'da DAEŞ bölgesinde bir eğitim kurumunda görev yapıyor. DAEŞ'le ilgili bilgiler derliyor bu eşi vasıtasıyla. Geliş gidişlerinde, yolda müşahedelerinde Suriye'nin kuzeyindeki Türk unsurlarının, Türk askeri unsurlarının, güvenlik unsurlarının temaslarını, faaliyetlerini, onlara ilişkin işte bizim askeri konvoyların gelişlerini, gidişlerini, sınırdaki güvenlik noktalarını, zafiyetleri, Türk, Türk e, güvenlik güçlerinin, silahlı kuvvetlerinin eğer varsa ki bu tabii ki iftira, mültecilere kötü muamelelerini vesaireyle ilgili çeşitli bilgiler derliyor. Bu bilgileri derlerken hem müşahedeleri gözlemlerine dayanıyor hem de muhtemelen kendisine verilen bazı aparatlarla dokümante faaliyeti de icra ediyor. Hem bu konularda bilgi derliyor hem de Türkiye aleyhine Yunanistan biliyorsunuz bu konularda dezenformasyon faaliyeti e, sürdürmek istiyor. Yani Türkiye mültecilere karşı yeterince tedbir almıyor ya da kötü davranıyor gibi. Halbuki biz Ege Denizi'nde birçok e, görüntü görüyoruz. Yunan sahil güvenliğinin ne kadar mültecilere, Suriyeli göçmenlere karşı e, kötü davrandığına dair. Hani bu konuda da bir dezenformasyon faaliyeti icra etmek için çeşitli bilgileri derlemeye çalışan bir şahıs. Tabii bu şahıs e, Milli İstihbarat Teşkilatı unsurları tarafından, kontrespiyonaj unsurları tarafından Gaziantep'te Tutuklandı ve şu anda hakkında adli süreçte başlatılmış durumda.
Hocam peki bu şahsın bu şekilde bir faaliyete başlaması ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonunun Yunanistan-Türkiye arasındaki gerginliğe denk gelmesi tesadüf olabilir mi?
Kesinlikle tesadüf değil. Şimdi ben her zaman söylüyorum, kontrespiyonaj vakalarının tutuklanmayla sonuçlandırılması, nihayetlendirilmesi noktasında iki, yani konunun muhatabı olan iki ülke arasında bir dış politikada bir gerginliğin olması lazım. Eğer bu gerginlik söz konusu olmasaydı bu faaliyet bu şekilde belki tutuklanmayla sonuçlanmayacaktı. Çeşitli yöntemler, kamuoyu belki de bilmeden sonuçlandırılacaktı. İki ülke belki bir örtülü anlaşma yapacaktı. Belki bir servis suçüstü yapılacaktı. Yani servis suçundan kastım Yunan Dış İstihbarat, Yunan İstihbaratı E İ B'in Ankara'daki resmi temsilcisi e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın riyaset makamına, yani kaleye yeni adıyla çağrılıp orada bu şahsı çekin denilecekti. Ya da bir takas anlaşması olacak vesaire. Ama burada şimdi malum geçen haftadan beri ve hatta son on günden beri Türkiye ve Yunanistan arasında bir siyasi gerginlik var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıklamaları var, karşı taraftan da açıklamalar var. Yani bunu böyle tutuklamayla sonuçlandırmak, yani Türk tarafının gerginliği kabul ediyorum. Daha da bu süreçte geri adım atmayı düşünmüyorum. Çünkü özellikle adaların silahlanması, silahlandırılması konusunda iki ülke arasında bir gerginlik durumu söz konusu. Yani bu tutuklamanın mahiyetini buna dayandırabiliriz.
Hocam peki bu operasyon kapsamında tutuklanan şahıs herhangi başka bir şahısla irtibat halinde miydi?
Bu şahsın başka şahıslarla irtibatlı olup olmadığı, bir şebeke mensubu olup olmadığı veya bir şebeke kurup kurmadığını biz bilmiyoruz. Bu şebeke tabiri kullanılır istihbari faaliyetlerde. E, bu konularda açık kaynaklara yansıyan bir bilgi yok. Olası mıdır? Bence oldukça olasıdır. Ama hani bu konunun olgunlaşma, yani bu konuda bilgi alabilmemiz için belki birazcık mahkeme sürecinde yeni ifadelerin açığa çıkmasını beklememiz lazım.
Hocam şimdi bu şahıs Yunanistan tarafından görevlendirildi. Dedi ki Yunan, Yunan istihbaratı Türkiye'ye git, orada şu şu görevlerde bulun dendi.
Evet, buna talimatlandırma diyoruz. Brief yapılıyor yani buna istihbarat tekniğinde briefliyorlar. O talimatlar çerçevesinde faaliyetlerini icra ediyor. Geri dönüyor. Orada talimatların kapsamında derlediği bilgileri anlatıyor. Buna da debrief denir istihbarat tekniğinde.
Peki hocam bir ajan herhangi bir hatta zorlu bir görev onlar için e, tırnak içinde zorlu bir ülkeye gönderiyorlar.
Evet.
Nasıl bir hazırlık sürecine girmişti? Türkiye'yi yakından gözlemlemiş midir?
Tabii ki tabii. Ona eğitim verilir.
Nasıl bir eğitim?
Şimdi benim yine ifadelere yansıyan e, bilgilerde bu şahsın üç Yunanlı case officer tarafından, yani biz, ben her zaman diyorum istihbarat meslek memuru, yani bunun İngilizce karşılığı case officer, K O da denir, Türkçe karşılığı gibi düşünelim, Türkçeleşmiş hali. üç Yunanlı K O tarafından sevk ve idare edildiğini görüyoruz. Bu ona talimatlar veriyor, şu konularda bilgi derler, şu konularda bazı geri beslemeler, hani eğitimler vesaire verilir. Bunlar muhtemelen safe house'larda, güvenli evlerde gerçekleştirilir. Bu bilgiler çerçevesinde hareket tarzıyla ilgili olarak bir eğitim aldıktan sonra Türkiye'ye giderken, hani faaliyeti icra ederken dikkat çekmemesi lazım. Bu kapsamda Türkiye'de ve Suriye'deki faaliyetlerini icra etmiştir. Burada Yunanlı üç K O tarafından yönetilmesini de şöyle açıklayabiliriz. Ben bunu tamamen yorum yapıyorum.
Bu şu anlama geliyordur muhtemelen. Ben değerlendiriyorsam <laughs> böyledir diye. Yani yanılıyor olabilirim ama muhtemelen böyledir. Şimdi bir O K O'lardan bir tanesi, şimdi istihbarat servislerinde uzmanlaşma var ya, bir tanesi Suriye konusunda uzmandır, Yunan servisi adına. Bir tanesi DAEŞ konusunda uzmandır. Herkes kendi uzmanlık alanı ile ilgili şahısla muhatap olup eğitim veriyor. Diğerisi de Türkiye ile ilgili olarak uzmandır. Tamam. Şimdi burada biz genelde Türkiye'nin Suriye'deki faaliyetleri, sınır güvenliği ile ilgili sanki bilgilere çalışılmış gibi ilk ifadeler çıktı. Ben bu şahsın Ege Denizi belki oralara gidip geliyorsa oralarda da bazı faaliyetler icra etmiş olabileceğini Yunanistan'ın lehine tahmin ediyorum. Ama bu başından itibaren takip edilmiş, kontrol edilmiş, fiziki takip altında tutulmuş, faaliyette zaten sonuçlandırılmış. Yani çok fazla zarar verdiğini düşünmüyorum. Zarar verseydi bu faaliyet zaten öne çekilirdi. Yani tutuklama işlemi.
Biraz orada akışına bırakmışlar. Ne yapacağını gözlemlemiş olabilir, istemiş olabilir.
De- delillendirmen lazım. Döküm. Çünkü mahkemeye çıkardığın zaman delillendirmen lazım. Dokümante etmen lazım. Hem sesle hem görüntüyle. Hem Türkiye içerisinde hem Suriye'de Türkiye'nin hakim olduğu bölgelerde şahsın tüm temas ve faaliyetlerinin çok net bir şekilde delillendirildiğini ben düşünüyorum.
Peki bir istihbarat teşkilatı karşı bir casusa müdahale etmek için hocam ne zaman doğru zaman olduğunu nasıl anlar? Yani şu an müdahale etmemiz lazım, şu an beklemeliyiz, nasıl karar verir?
Faaliyet, mesela bu faaliyeti Türkiye'nin aleyhine artık olmaya başladığı andan itibaren bu faaliyetin nihayetlendirilmesine karar verilir. Bu nihayetlendirmenin nasıl olacağı siyasi karar vericiliğe. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bağlı olduğu makam Cumhurbaşkanı şahsına bağlı. iki bin dokuz yüz otuz yedi sayılı kanuna göre. Dolayısıyla yani son noktada efendim bizim senaryolarımız bu. Takdir sizin. Hani bu müşahede edilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben böyle. Belki Dışişleri Bakanı ile koordine edin. Hani bu Cumhurbaşkanı talimatları e, ve ona yapılan tekliflerin değerlendirilmesi kapsamında son kararı Cumhurbaşkanı vermiştir. Verir yani. Böyle.
Hocam peki birçok farklı ülkenin casusunun Türkiye'de olma ihtimalini bize gösterir mi bu durum?
E, çok normal değil mi? Türkiye çok önemli bir ülke. Birçok alanda çok aktif faaliyetler icra ediyor. Böyle bir ülkede birçok ülkenin casusluk faaliyeti icra etmeye gayret etmesi gayet olağan bir şey. Bu bir zafiyet değildir. Şimdi bu normal bir şey. Bu tarihten beri bu, bu topraklar, bu coğrafya istihbarat faaliyetleri açısından önemli bir ülke. Yani bu bir zafiyet değildir. Bu faaliyeti yakalamak senin, yani bizim Türkiye'nin kontrespiyonaj sistematiğinin ne kadar güçlü olduğunun bir göstergesi. Şimdi yeni nesil kontrespiyonaj faaliyetlerini işte Soğuk Savaş ve Soğuk Savaş öncesi şeklinde değerlendirirsek. Şimdi Soğuk Savaş döneminde kontrespiyonaj faaliyetlerinde diplomatik misyonu, yani diplomatik misyondan kastım hedef ülkenin büyükelçiliğini, ticaret temsilciliğini, onun mesela eğitim kurumlarını vesaire bir misyon olarak düşünürsek bunları merkeze koyup merkezden genişleyen bir e, kontrespiyonaj stratejisi varken günümüzde tehditler son derece asimetrik hale geldiği için alanı kontrol etmeniz lazım. Belli bir alanı, bölgeyi, mesela şehri. Bu alan kontrolünde de erken ihbar ağı, yani E I A mekanizmasının çok önemli önemi vardır.
Nedir bu mekanizma hocam?
Yani nedir bu mekanizma? Mesela bu şahsın mesela Suriye'de İstihbarat Teşkilatı'nın bağlantılı olduğu şahıslardan bir mekanizma vardır. Bu şahsın gelişleri, gidişleri, yani burada böyle bir şahıs var. Bu böyle sorular soruyor. Bu şahıs bak Yunan vatandaşı ama Suriye kökenli. Yunancayı çok iyi konuşuyor. Yani sana bilgi çok ufak bile olsa bilgi getiren bazı şahıslar, işte bunlar E İ A'lar denir. Bu mekanizmanın ne kadar etkili ve kuvvetli olduğunun göstergesi. Alanın kontrol edildiğinin anlamına geliyor. Bu yeni nesil bir kontrespiyonaj stratejisi. Günümüzde zaten bu işler artık böyle vaziyet ediliyor.
Hocam şimdi e, Yunanistan bu operasyonu gerçekleştirirken e, birçok şey göze almış olmalı. Bu vatandaşın yakalanması ihtimali de masadadır.
O her zaman riskli.
Burada motivasyonu tam olarak nedir buradaki ajanın?
Yani onun motivasyonu açısından bence tamamen maddi motif. Para ve Yunanistan'da işlerin halledilmesi, hani menfaatler temin etmesi, ticari faaliyetlerinin kolaylaştırılması, izin işlemlerinin halledilmesi, Yunanistan'da atıyorum vatandaşlık kazanmadan önce ikametgah işlerinin halledilmesi gibi böyle menfaatler kazanılması ve para. Yunan K E O'su burada mesela Yunan K E O'su açısından da hani bu mesela dikkat çekmeyecek mi bu şahsı böyle görevlendirilmesi dikkat denilebilir. Şimdi neticede Yunanlı K E O da bir devlet memuru ve onun da bir kariyer beklentisi var. O da iş yapıp kendini göstermek istiyor. İşte bu hırs, hırs var yani kendini gösterme vakitsiz hırs insanı hata yaptırır. Çünkü mesela bu mesela belki aşırı talimatlandırma, bir an önce hani kendimi gösterme isteği insanı hata yaptırır. Yani burada insan zafiyetini karşılıklı olarak düşünmekte fayda var. Yani bu şahsın Suriye'de, Türkiye'de dikkat çekmesi yani gereğinden fazla, hani nasıl söyleyeyim, potansiyelinden fazla bilgi talep edilmiş olma ihtimali de dikkat çekmesine neden olabilir. Bunu da mesela karşı taraftaki Yunanlıların kariyer hırsı diye düşünebilirim ben. Ama bu tamamen benim değerlendirmem.
Hocam peki bu Yunan casus yakalandıktan sonra sorgu süreçlerinde bizim işimize yarayacak bilgiler alma ihtimalimiz var mı?
<laughs> Yani tabii ki.
Nasıl?
Belki mesela bunu iki gün önce sızdırıldı basına. Belki daha önce yakalanmıştır.
Orada
Basına iki gün önce. Belki o sürede sorgu faaliyeti icra edilmiştir yani.
Milli İstihbarat Teşkilatı bu konularda iyi midir hocam?
E, tabii ki yani. O, o konunun uzmanları var.
Sorgulama süreçlerine başka birimler bakıyor ama değil mi?
Yo, aynı birim, aynı o, o, bu konudaki görevli K O'lar yapar sorgusunu.
Anladım hocam.
Başkası bu konuya hakim değil. Herkes kendi işini bilir. Yani bu iş, işini yapanlar, bu başından beri konuya vakıf olan K O'lar, yani işte meslek memurları bu sorgu işlemlerini de onlar yaparlar. iki bin dokuz yüz otuz yedi sayılı Milli İstihbarat Hizmetleri Kanunu'na göre kontrespiyonaj yapma yetkisi Milli İstihbarat Teşkilatı'na aittir. Kolluk gücü ona aittir. Burada emniyetle koordine edilip emniyetin tesisleri vesaire kullanılmış. Böyle bir tercihte bulunmuş. Böyle bir tercihte bulunulmaya da bilirdi. Bu yani çok acayip bir şey değil ama sorguyu Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görevli konuyla ilgili meslek memurları yapmıştır.
Hocam peki Türkiye'nin gerçekleştirdiği böylesi bir operasyon uluslararası istihbarat literatüründe bir şey tekabül ediyor mu? Ya bu ses getirmiş midir dünya genelinde?
Yani şimdi NATO üyesi ülke, iki ülkenin birbirine yönelik casusluk faaliyeti icra etmesi, yakında bir NATO zirvesi de var. İsveç'in ve Finlandiya'nın tam üyeliği, yani üyelik başvurusu görüşecek. Burada bu durum e, Türkiye tarafından gündeme getirilecektir. Ama müttefikler birbirlerine karşı, yani Yunanistan'la NATO içerisinde müttefik gibi gözükmekle beraber zaten hani bir gerginlik ve rekabet durumu sürekli olarak söz konusu ama nasıl söyleyeyim, müttefikler birbirlerine karşı casusluk faaliyeti icra etmez diye bir durum yok. Herkes herkese karşı casusluk faaliyeti icra eder.
Hatta siz dersiniz hocam, fırsat bulursa herkes istihbaratını toplar.
Herkes istihbarat, yani burada dost, düşman ayrımı yoktur yani.
Hocam genel bir toparlarsak, şimdi böyle bir casusluk faaliyeti planlandı Yunanistan tarafından, bir e, meslek memuru tarafından icra edildi, yakalandı. Başarısız bir süreç var. Başarısızlıkla nasıl değerlendirilir istihbarat teşkilatları?
Karşı taraf açısından şimdi bu hatanın neden yapıldığına dair bir iç soruşturma başlatılmıştır muhtemelen.
Evet.
Yani orada eğer Yunanlı K O'ların hataları varsa şahsi menfaatleri, yani şahsi hataları pardon, yani işte potansiyelinden çok bilgi talep edilmeye çalışılması, bu şahsın dikkat çekici şekilde temas ve faaliyetlerde bulunup bulunmadığının engellenmesi, bu konuda bir iç soruşturma süreci başlayacaktır. O e, deşifrede eğer hataları varsa o K O'lar disiplin cezası süreci yaşayacaklardır. Bu taraf için söylersek Türk tarafı içerisinde e, muhtemelen e, müsteşarlık makamı tarafından e, takdirname ile ödüllendirirler. Yani takdir edirler. Bu zaten bu işte e, deki doyum noktasıdır. Yani e, burada zaten bu işi yapan insanlar vatan millet sevgisine sahip olan insanlardır. Bir maddi beklenti, menfaati yok. Zaten devlet memuru bu arkadaşlar. Onlar için böyle takdir edilmek, yazılır resmi bir şekilde en büyük mükafat olacaktır. Gayet keyifleri de yerindedir.
Hocam teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok Nazif, teşekkür ederim. Pardon, yani işte potansiyelinden çok bilgi talep edilmeye çalışılması, bu şahsın